Arkadaşlar merhaba. Bu videomda da civcivlerin cinsiyeti nasıl ayrılır onu da bir yöntem size paylaşacağım. Mesela hayvanlar böyle yayılıyorlar. Bu yayılmada anadan en uzakta yayılan civcivler yüzde doksan dokuz tavuk arkadaşlar. Bunu deneyimledim. Daha önceki tecrübelerimde de sabittir. Ananın etrafında gezenler horoz, anadan uzakta yayılanlar tavuk arkadaşlar. Ben de şu an dokuz tane civciv var. Benim tahminimde burada beş horoz dört tavuk var. Bunu ileriki süreçte yine paylaşacağım arkadaşlar. Tavukları görüyorsunuz. Daha ötede uzakta yayılan kahverengilerin hepsi hemen hemen tavuk arkadaşlar. Bak şu kahverengi tavuk, şu kahve ağacın altındaki tavuk. Anadan uzakta yayılanlar, eğer cinsiyetinden emin olmadığınız hayvanlar varsa bunlar yüzde yüze yakını tavuktur arkadaşlar. Bakın şu iki tane kahverengi tavuktur arkadaşlar. Bunu da paylaşmak istedim. Bu da dediğim gibi tecrübeyle sabittir arkadaşlar. Emin olmadığınız yavrularda yayılımlara dikkat ederseniz bunların tavuk olduğunu büyüdüğü zaman da göreceksiniz. Bakın mesela oradaki üç tanesi de tavuk arkadaşlar. Bak şu yeşil ayak, şu kahverengi olan uzakta yayılanlar hepsi tavuk. Bir diğer faktör de arkadaşlar boyunlarından anlayabilirsiniz. Boyunları daha uzun olanlar horoz oluyor. Ötekiler ise tavuk. Biraz daha kısa boyunlu, ufak kafalı olanlar tavuk çıkıyorlar. Söylediğim gibi dokuz tane civcivim var. Ben beş horoz dört tavuk diye biliyorum. Eğer emin olamadıklarınız varsa bunları lütfen takip edin. Bakın anadan ayrı yayılıyor. O yüzde yüz, yüzde beş yüz tavuk arkadaşlar. O kahverengi de tavuk. Bu arkada kalan da tavuk. Annenin etrafında gezenler horoz. Çok yakında gezenler horoz. Anneden uzak yayılanlar tavuk arkadaşlar.